Selamünaleyküm gençler. Çıkmış bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayım. 2023 ALES sınavında bu soru karşımıza geldi. Fonksiyonlar bildiğiniz üzere gençler AYT'nin atası konumundadır. Hocam bu soruda da ben öyle bir konum göremedim, öyle bir izlenim alamadım diyen öğrenciler için söylediklerinizi bir örnekle çürüteyim. Topluma sorduğumuzda kediler, aslanlar ve kaplanların atası mıdır diye sorulduğunda toplumun bir kısmı evet, bir kısmı hayır dedi. Ama literatüre baktığımız zaman kediler aslan ve kaplanların atasıdır gençler. Bu soruyu da literatür bazında ele alırsak gençler fonksiyonlarda soru fark etmeksizin AYT'nin atası konumundadır. Ataya yakışır bir şekilde çözüm yapalım. Hazırsanız soruya geçelim. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları fx artı a eşittir 2x artı 3, g 2x eşittir x eksi a eşitliklerini sağlamaktadır. Ga eşittir 5 olduğuna göre f5 değeri kaçtır? Soru bana ne demişti gençler? Ga eşittir 5. Ben buradan ga'yı buraya yazarsam, yani entegre edersem 2x yerine a yazacağım gençler. X eksi a yerine de 5 yazacağım. Bunu yapmam için de gençler içerinin a olması gerekiyor. Yani 2x eşittir a olacak. Ben bu durumda her tarafı 2'ye bölmem gerekiyorsa x'im yalnız kalsın değil mi gençler? Evet. İkiler birbirini götürür. X'in bu durumda ne gelir? A bölü 2 geldi. X'i yerine yazarsam g2x fonksiyonunda g 2 çarpı a bölü 2 eşittir a bölü 2 eksi a geldi. Buradaki ikiler birbirini götürdü. GA eşittir ne geldi gençler? A bölü 2 eksi a geldi. Peki ben GA'nın 5 olduğunu biliyordum. Yani bu kısımda 5 olmadı mı? Evet. A bölü 2 eksi a eşittir 5 olduğu zaman bu çıkarma işlemini yaparsam eksi a bölü 2 gelmeyecek mi? Evet. Eşittir 5'miş. 2'yi karşıya atarsam eksi a eşittir ne oldu? 10 oldu. Her tarafı eksiye böldüğüm zaman a ne geldi gençler? Eksi 10 geldi. Peki ben fx artı a fonksiyonunda a'yı yerine yazarsam ne olur gençler? Yazalım. F x eksi 10 eşittir 2x artı 3 oldu. Soru benden ne istiyordu? F5 değerini istiyordu. Yani bana diyor ki x eksi 10 eşittir 5 yap diyordu. Bu denklemde eksi 10'u karşıya atarsam x eşittir 15 gelmeyecek mi? Evet. F x eksi 10 fonksiyonunda yerine yazarsam gençler 15 eksi 10 eşittir 2 çarpı 15 artı 3 gelmedi mi? Evet. Bu ne eşit oldu gençler? F5 fonksiyonuna eşit olmadı mı? Evet. 2 çarpı 15'ten 30 artı 3 dediğim zaman da bu durumda burası 33 gelmedi mi? Evet. Vurdum cevabı A'ya, yoluma devam ettim.